Çağlar'ın hayatında bir gecede ne değişti? Seda Sayan Çağlar Ökten'e öyle bir şey dedi ki bir gecede dört senelik ilişkisini bitirdi ve ünlü şarkıcıyla birlikte olmaya başladı. Peki bir dönem magazin gündemini sallayan bu evlilik genç şarkıcının hayatını nasıl değiştirdi? Çağlar Ökten evlilik haberlerinden henüz üç ay öncesine kadar dört yıldır birlikte olduğu sevgilisi Lara Şehiroğlu ile mutlu bir ilişki yaşıyordu. Fakat işte ne olduysa bir gece içerisinde oldu. Çağlar Lara'yı terk etti ve Seda Sayan'ın yanında boy göstermeye başladı. İddialara göre Seda, Çağlar'a benimle ol, sana albüm sözü veriyorum demişti. Çağlar da bu teklifin cazibesine kapılarak sevgilisi Lara'yı bir kalemde sildi. O kadar ki evlilik haberleri basına yansıdığında Lara'nın sosyal medya hesabında Çağlar ile olan tüm fotoğraflar hala duruyordu. Skandal patlak verir vermez Lara bu fotoğrafları birer birer hesabından kaldırdı. Bu evlilik sadece bir albüm anlaşması mıydı yoksa gerçekten aşk mı? Bir süre kimse doğrusu ne bilemedi. altmış bir yaşındaki Seda Sayan'ın otuz yedi yaşındaki Çağlar ile olan ilişkisi yaş farkı konusundaki tartışmaları yeniden alevlendirdi. Seda ise eleştirilere aldırmadan yaş bizim için sadece bir rakam, biz birbirimize aşığız diyerek ilişkisinin arkasında duruyordu. Ama aradaki yirmi dört yaş farkı medyanın çok ilgisini çekti. Hatta Çağlar'ın annesiyle Seda Sayan'ın aralarında yalnızca birkaç yaş farkı olduğu bile gündeme geldi. Gel gör ki gelin kaynana çoktan kanka olmuştu. Seda, kayınvalidesine hicom diye sesleniyordu. Çağlar'ın evlilikten önce müzik kariyerinde pek varlık gösterememiş olması ise tüm bu albüm söylentilerinin doğruluğuna bir işaret gibi duruyor. Birkaç eser dışında sesi pek duyulmayan Çağlar, Seda ile evlenince adeta patlama yaptı. Seda Çağlar'ın kliplerinde yer aldı, ona eşlik etti ve hatta bir şarkısında düet bile yaptı. Bu evlilik Çağlar'ın müzik kariyerini zirveye doğru taşırken albüm için sevgilisini bıraktı, iddialarını daha da güçlendirdi. Şimdi Çağlar arka arkaya şarkılar çıkararak şöhretini sağlamlaştırıyor. Çağlar'ın gençken yaptığı evlilikten bir de erkek çocuğu vardı. Dansa çok yeteneği olan on dört yaşındaki Arthur da magazin gündeminde yer aldı. Sosyal medyada paylaştığı bir fotoğrafının altına bir kullanıcının "Sırtın yere gelmez, Seda annen var arkanda" deyince Arthur sinirlendi. Ben Seda'ya abla diyorum, gerçek annem sayesinde sırtım yere gelmez diyerek annesinin yerine kimseyi koymayacağını net bir şekilde belirtmişti. Ancak Seda ile Arthur arasında soğukluk değil, aksine sıcak bir bağ var. Hatta Arthur bir dans yarışmasında birincilik kazandığında madalyasını takan kişi üvey annesi Seda Sayan'dı.
Bu olay sosyal medyada bu çocuğun annesi nerede, annesi taksaydı bari gibi yorumlara neden olsa da ikisinin arası gayet iyi. Evlendikten sonra Seda, kimlikteki adı olan Aysel Gürsaçar'ın yanına eklenen Ökten soyadını mahkeme kararıyla bir çırpıda sildirdi. Bu ani karar dedikoduların bir yenisini daha başlattı. Söylediğine göre Seda, resmi işlerde yaşadığı sorunlardan ötürü böyle bir adım atmıştı ve Çağlar da bunu doğal karşılamıştı. Ama işin perde arkasında Seda'nın kendi kimliğini korumak istediği konuşuluyordu. Başta herkesten saklı Paris'te evlendiler, şimdi her yerde boy boy aşk pozları veriyorlar. Bir yanda dört yıllık bir ilişkiyi geride bırakmak, öte yanda müzik dünyasında elde edilen ani başarı. Sizce birbirlerine gerçekten aşıklar mı yoksa bu şöhret için yapılmış stratejik bir adımın sevgiye dönüşmesi mi?